Arkadaşlar merhaba. Renault Clio hız testiyle birlikteyiz. Aracımız 2023 model 1.0 TCE. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone sayımla izlenme sayım birbirini tutmuyor. Günlük 15-20 bin kişi izlemesine rağmen bu kadar abone olmuyor. Yani 15-20 bin kişiyi beklemiyorum tabii de adam izleyip gidiyor. Tabi abone olursanız çok çok sevinirim. Bir şey kaybetmezsiniz. Ben de öyle bir şey kazanmam zaten. Sadece sayı artar oradaki. Abone sayım şu kadar diye ben de mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Şimdi Renault Clio'nun hız testiyle son hız testi yapalım. Sizle otobana çıkıp ondan sonra görüşümüzü paylaşırız. Düşüncelerimizi paylaşırız. Aracımız 1.0 09 TCE arkadaşlar. Dur bir dakika lan. 09 değil mi bu araba? 1.0 TCE'ymiş arkadaşlar arabamız. Ben de bilmiyorum. Kullandığım arabayı bilmiyorum daha anasını satayım. 1.0 TCE son hız testi yapacağız. Çok güzel araba. Çok hoşuma gitti. Motor performansına hasta oldum. Yani öyle. Şimdi otobana çıkayım ben. Otobana çıktıktan sonra bir son hız testi yapalım. Kadranı görün. Ona göre istişare ederiz. Önce şunu da söyleyeyim. Aracımız 1.0 TCE. 90 beygirlik 2023 model. Kaç kilometrede bu araba? Bakalım hemen. Kilometresine bakalım. Toplam kilometresi. Sıfır daha bu arabaya. 2314 kilometrede. Şöyle göstereyim. Sıfır yani. Sıfır bu araba. Sıfır. 2023 model 1.0 TCE aracımız. 90 beygir. Gayet performanslı bir motor. Renault bu işi becermiş diyorum arkadaşlar. Şimdi otobana çıkacağım. Otobanda 200 deneyeceğim. Şu ibre 200'e değecek mi değmeyecek mi onu deneyeceğim. Bu araba daha rodaj süresini aşmamış bir araba. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi arkadaşlar şimdi otobana çıktım ama yoğun boşluk olan yere gitmeye çalışıyorum. Otobanın o boş olan yerine gittiğim zaman hız testi yapacağım. Şimdi burası dediğim gibi biraz yoğun. Arabalar çok. Bakın şöyle göstereyim.
Gördünüz mü? Hız testi yapacağımız için kimsenin canını tehlikeye atmaya gerek yok. Kendi canımızı da tehlikeye atmaya gerek yok. Hız testi bu ya. Şöyle şeyde de kadranda da şeyi açtım. Anlık hızı. 180-200 deneyeceğim. 180-200'e çıkacak mı onu merak ediyorum. Aracımız daha 2300 kilometrede. 2023 model bir aylık bir araba arkadaşlar. Bir ay önce çıktı daha fabrikadan bu araba. Yani bayiden. Fabrikada demeyeyim de bayiden bir ay önce çıktı. O yüzden rodajını aşmamış bir araba ama biz hız testi yapacağız şimdi. Gidelim bakalım o boş yere doğru. Şimdi arkadaşlar 180 ya da 200 hız deneyeceğim. Şunları bir geçelim. 180'e değdirmem lazım bu arabayı benim. Viraj var. Bakın hıza da bakın. Arabalardan dolayı şu an bir şey yapamıyoruz. Şöyle bakın. Viraj var önümüzde. 180'e değdireceğiz mi bakalım. Basıyorum. Ayağım dip gazda arkadaşlar. Yok. Bundan daha fazlasında gitmez. Vallahi ayağımı dip gaz yaptım. Şimdi şurada bir tane daha var, ona da deneyeyim. <coughs> Şurada bir daha deneyeceğim. Deneyemeyeceğim. Ama bu arabanın yapacağı 160-170 diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Daha fazlasını yapmaz. Çünkü önüm boş, hafif rampa aşağı, son gaz, o tık sesini duydum pedalda. Ona rağmen 156'yı geçemedim. Yani ayağım son gazda, yani gitse gider. Şoför farkı yok. Böyle arkadaşlar, neyse bakalım. Hayırlısı olsun. Bu araba TC diyordum ama TC ya, turbo var bunda. Turboya giriyor, fark ediyorum ben arkadaşlar.
Onu söyleyeyim. Neyse bakalım, Renault 2023 Renault Clio son hız testi yaptık. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.